Herkese merhabalar, Şok Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini birlikte inceleyelim. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 3 kilogramlık yoğurdun fiyatı 41,50. 500 gram süzme peynir 28,50. 2,5 kilogram yarım yağlı yoğurt 30 TL. 350 gram Mis marka inek peyniri 30 TL. Mis markasına ait 500 gram tuzlu tereyağı 60 TL. İçim marka 1 litre sütün fiyatı 17,50. Piyale markasına ait 5 kilogram unun fiyatı 42,50. Mis markasına ait 1,5 kilogramlık yoğurdun fiyatı 21,50. Evin markasına ait 5 litrelik büyük boydaki ayçiçek yağının fiyatı 146,50. 1 litre Evin marka ayçiçek yağı 32,50. Domestos markasına ait büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı 34 lira. Büyük boydaki 9 kilogram Ariel'in fiyatı 126 lira. Bizim markasına ait 250 gram paket margarinler 9,50. Altın Küp markasına ait 2 kilogram toz şekerin fiyatı 50 TL. İçim marka 1 litre kefir 20 lira. Farklı renk seçenekleriyle 3 adet mikrofiber bezin fiyatı 20 lira. Evin markasına ait 2 litre ayçiçek yağının fiyatı 65 lira. Mis markasına ait 500 gramlık kaşar peynirlerin fiyatları 54,50. Evin markasından 250 gram kase margarinler 10 TL. Mis markasına ait 1 kilogramlık taze toz peynirlerin fiyatları 85 TL. Altın Küp markasına ait büyük boydaki 5 kilogram toz şekerin fiyatı 109 TL. Ülker markasına ait 250 gram kase margarinler 13,50. Mis markasına ait 1 litre sütün fiyatı 12,50. Piyale marka 2 kilogram unun fiyatı 22 lira. Mis markasına ait 1 kilogramlık tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı 58,50. 250 gram örgü peynirinin fiyatı 25,50. Pınar marka 1 kilogram süzme peynir 50 lira. Sütaş marka 500 gram kaşar peyniri 53 lira. Mis marka 350 gram inek peyniri 30 lira. Mis marka 500 gram lor peynirin paketi 10 lira. Kebir markasına ait 500 gram tereyağı paket fiyatı ise 60 lira. Mis markasına ait 1 kilogramlık taze toz peynirinin fiyatı 70 lira. 400 gram içim labnenin fiyatı 31,50. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çaykur markasına ait 500 gram tiryaki çayın paketi 26 lira. Çaykur markasına ait 500 gramlık turist çayın paketi ise 28 lira. Ülker markasına ait 250 gram ağırlığındaki kase tereyağın fiyatı 14 lira.
500 gram ağırlığındaki Besel kaselerin fiyatları 26,50. Ülker markasına ait 400 gramlık kase çoko kremlerin fiyatları 23,50. Leo markasına ait 1 kilogramlık salamura siyah zeytinler 26 lira. Beyaz Güvercin markasına ait 16 adet tuvalet kağıdının fiyatı 50 lira. Mintax marka büyük boydaki 4 litrelik çamaşır suyunun fiyatı 23 lira. 600 yapraktan oluşan dev boydaki havlunun fiyatı 24,50. Mintax markasına ait büyük boydaki 4 kilogram bulaşık deterjanının fiyatı 30 lira. Özkovan markasına ait 850 gram çiçek balının kavanoz fiyatı 40 lira. Ülker marka 350 gram ağırlığındaki cam kavanozdaki çoka kremin fiyatı 27 lira. Boltane markasına ait 380 gram ekstra çilek reçelinin fiyatı 11 lira. Aynı ürünün 2 kilogram olanının fiyatı ise 48 lira. 300 gram ağırlığındaki glutensiz yulaf ezmesinin paketi 13 lira. 630 gram ağırlığındaki Nutella'nın fiyatı 38,50. 500 gram ağırlığındaki Koska markasına ait sade tahin helvasının fiyatı 30 lira. Beyaz Güvercin marka 50'li peçetenin fiyatı 7 lira. Koska markasına ait 700 gram üzüm pekmezinin fiyatı 33 lira. Özkovan markasına ait 460 gram cam kavanozdaki balın fiyatı 27 lira. Özkovan marka 460 gram çiçek balının kavanoz fiyatı ise 27 lira. 800 gram ağırlığındaki az tuzlu salamura siyah zeytinin fiyatı 28 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.